Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımda hoş bulduk hepinizi. Özge Yağız'ın mükemmel görüntülerinden, olağanüstü paylaşımlarından, göz kamaştırıcı gör- görüntülerinden yeni bir videoyla yine sizlerle beraberiz. Güzeller güzeli oyuncumuzun muhteşem fiziğiyle, güzelliğiyle, her zaman doğal haliyle kendine hayran kitlesini, e, kitlesi toplayan güzel oyuncumuzun bu muhteşem görüntülerinden yeni videolar hazırlayıp sizlere sunmaya devam ediyorum. Sizler de Ortaya Karışık kanalımı izleyip abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın.